Tamam.
Ne var arkadaşlar? Bugün sizinle binadan tanıştığım bir kızla oyun oynayacağız. Neydi kartlar? LOL sürpriz oynayacağız. Kanalıma sırf abone olduğu için bununla video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Dur bekle, ben kartları karıştırayım şimdi. Arkadaşlar benim ilk videolarım. Yani heyecanlıyım, ne diyeyim? Heyecanlıyım.
Ben babama söyleyeceğim.
Aras hayır, Aras git şimdi videonun içine etme.
Hayır. Amcama söyleyeceğim ama. Sen videonun içine etmedi, git.
Sonra bir bak sen de video çekeriz.
Sen de bir vlog çekeriz. Onunla da ne çekelim?
Bekle sonra çekeriz bir şeyler, neyse bekle bir karıştırayım.
Sonra bebeği bir gün beslemek.
Tamam.
Öyle yapalım.
5'le oynayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Ama bizi görmüyorlar.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bir tane kart aldım. Dur şimdi ver bir sayayım. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Al şu kartları sen.
Şimdi bu ne ya? Bunu içine koyalım.
Yaklaş onlara.
Ona içine koyalım çünkü bebeğin ismi.
Allah Allah. Şimdi arkadaşlar ben orayı kesmişimdir büyük ihtimalle. Şimdi başladık. Elif ben şöyle duracağım, ben gözükmek istiyorum.
Ben de gözükeceğim.
Tamam at. Elif'i büyük ihtimalle yeneceğim. At. 91. 90 kaç? 91 90. Ben aldım. Sar sar sar. Lan kart. Hı. Gönder gönder gelsin, gönder gelsin.
Ben seninkini almadım.
At. Ben yendim. Hoppa.
Hoppa.
Aldım.
Ben yendim.
Yenildi. At bakalım, bunu da kesin alırım seni.
Ben seçeyim.
At. 88 64. Aldın.
Hepsi ben alıyorum.
Arkadaşlar yeniliyorum. Çok kötü bir durumdayım. At. 4 at kaç? 82 mi? Ya bu ne oğlum ya? İki kartım kaldı. Beni yenemezsin.
<laughs>
60 93 aldım. İyi, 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 iyi.
Aa, benimki çok fazla. Hadi.
Arkadaşlar bir dakika. Neyse boş ver. Hadi.
Ver bakalım. Ver bakalım dedim videoda.
Bas. He? Sakın durdurma. At. Kaç? He? Kazandın. Sürpriz kart bu. Şey kart. Ne kart? Ne bileyim. At. Arkadaşlar çok kötü durumda düştüm ya. 80 60 aldın. Lan bir kartım kaldı. <laughs> 91 güç. At. Kaç güç? 63 90. Ya bu ne oğlum ya?
Ben kazandım.
Kazandım.
Bir tur daha mı oynayak?
Oynayalım.
Tamam gönder. Ver kartları karıştırayım ben. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çok emek vereceğim. <laughs> Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bize ben bu videoyu izledim önce.
İzleyeceğim mi?
Evet, önce bu videoyu izleyeceğim. Çünkü şey alsın diye. Onlar böyle olacak. Çünkü ben varım diyor onu.
Beşli oynuyorum. 1 2 3
Yalnız biz neden oturmuyoruz?
4 5 1 2 3 4 5.
Bunlar benim mi?
Yes. Onlar senin, onlar senin, onlar senin, onlar senin.
Benimki artı. Hayır bakayım dur, benimki bir.
Arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse, 2 like çok istemeyeceğim zaten.
4. Benimki 4.
Yok, 2 like gelirse size bu gel şuraya bir. Bununla bir tane daha video çekerim. Ama o seçecek. Bu yüzden bana kızmayın. Neyse at. Aha bittik. Neyse boşver at. Arkadaşlar bakın bu çok yaramaz. Dünyanın en yaramaz çocuğu. Bak ne gel. Ya bu ne oğlum ya? Aldın sürpriz kart.
Evet kazanıyor.
At.
Baktım. Attım.
Sis coming. Aldım. 82 91.
Anne. Gerçekten çıkıyor.
At.
Anne. Attım.
Ne geldin? 62 81 aldım.
Anne oynamaya başladı.
Evet bu da arkadaşlar yanımdaki kızın annesi. At. At. Ya bu ne oğlum ya? <laughs> Çok büyük benim. 1, 2, 3. 3 kartım kaldı. Çok güzel. At.
2 kalsın.
At. Azal Allah Muhammed Resulullah. Aa ben dedim yes be. Yes sir. At. Ne aldın? 82 aldım. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bu yüzden buraları kesebilirim çünkü. Ezan yani neyse boşver hadi at. Aldım. Hadi arkadaşlar yeniyor. <laughs> 3 olan kazanır yapalım. At. At. 80 67. Aldım aldım aldım.
Ya ama benimki 3 tane kaldı.
68 şaka şaka. At.
Ben bir turda kazandım yani.
Aynen sen bir tur kazandın. Ben de bir tur.
Aa, hiç çıkmadı. <laughs>
At. 82 72 aldım.
Elimdeki en çok şeyleri açmaya çalışacağım.
At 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 hadi. <laughs> At. 72 91 aldım aldım.
Geldim de.
At. Bunu atarım.
At.
Ben aldım.
<laughs> Kaç kartın kalmış? 3 kartın kaldı. At. Aldım. 64 aldı. At.
Aa, 64 dedi.
İşte çaktım orada. At. Hayır. Ya nasıl? Nasıl? Nasıl ya? At.
<laughs>
At.
Attım. <laughs> Videonun bazı kısımlarını.
Bu videoyu asla çekmeyecektim. At. Rezil olma videosu.
Yo, daha bebeği besleme kalacak benim kardeşime. Onu da yapacağım.
Onu yarın ha. Yarın iki video yüklersem
Yalnız o hiç yemiyor biliyor. Yemez. Ama hepsini bitireceğiz.
bittik.
Bittik herhalde.
At.
Bir balon da kendi içiyor.
At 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 at. Kaç? 90 90 70 aldım. Hadi yükseliyorum.
Yalnız biz onun suyu nasıl içecektik? En azından bir balon ver ve kendi içiyor.
Sizin evinize mi geleyim?
Evet.
Arkadaşlar Çınay'ı biraz abarttı da neyse.
Aa, ben içiyor.
At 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 at.
Ben de mi?
8 puan aldı. At. 68 aldım.
Yani biz kaç tur oynayacağız?
3. Bir dakika. Sen ikisin, ben yok. Daha sen birsin, ben de bir, ben sıfırım. Çünkü daha bitmedi maç. Ben sürekli comeback yapıyorum. At. 60, 78 aldım.
Aa, şöyle yaptım ben.
At.
Ben senin hareketleri bir saatte bile görüyorum.
At. Yendi. 2-1. 2-0.
Ben kazandım.
Tamam. Sen kazandığın için yarın sizin evinize gelip besleme videosu mu çekeceğim?
Evet.
Tamam, bir tur daha, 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 bir tur daha.
Tuvaletini kendi... Ya bu arada bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Adam tuvaletini kendi yapamıyor.
<laughs>
Evet.
Tamam, bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Lütfen.
Yalnız o kakayı altına yapıyor biraz. Ama çişi normal tuvalet yapıyor.
Biz bittik. Neyse, bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
Altını da... <laughs>
Bu turu kazan, bu turu sen kazanırsan senin evinize gelip adayı basma videosu.
Hayır, bir tur daha yok.
Hayır, yoksa öyle olmaz.
Yok. Yok.
Bana 1, 2,
İlk ben bu videoyu izleyeceğim ha. Kendim.
yes sir. 1, 2, 3, 4,
Biraz sesli konuşayım ki videoda sesli.
5,
O 5 diye bağırdığım videoyu ben sileceğim.
1, 2, 3, 4. Tamam hadi.
Mina gel, video tutarız ömürle. Anası besleme videosu gel. Gel sen de gel.
Kart videosu ne sallıyorsun oğlum?
Kart videosu gel. Gel gel. Yanımızda bir kişi daha geldi.
Arası besleme videosu nereden çıktı lan?
Hadi sen Mine'yle de bölüştüreceğiz.
At. Aa, öyle bir şey at ben.
Al al.
Mina'yla videosuz oynuyor. Hiç çekemem videoyla videoyu. Aha.
Benimki 3 tane. Ama benimki 2 tane.
Aha aha asker geldi, asker geldi. Senle oynamayız be.
Bir tane benimki.
Sen de videonu sana.
Hayır, Mina da oynayacak.
At.
Mina.
İyi.
Mina gel. Yanımızda bir kişi daha geldi. Haydi.
Ulan mı oynuyoruz oğlum ya?
Hadi. Ben iki kişiyle yaptım da. Ben iki. O sıfır, sen de sıfır şu an. Ben iki. Hadi.
O bir.
Hadi.
Oo.
Hayır bilim evet.
Oo.
Hadi.
Oo, çantayı çaldı.
Hadi.
Çantayı çaldı, çantayı çaldı.
Aha.
Aa.
Çantayı çalamazsın.
Evet, bize yazdım.
Çanta.
Arkadaşlar bunlar kendi arasında yapıyor.
Hadi. Aç çantanı. Aç çantanı.
Aa, ne yapıyorsun? Siz video çek.
Mina ya.
Kapatırım bak, kapatayım mı videoyu?
Kapat bence. Çünkü ben şimdi de başka bir şey çekeceğiz.
Ya anne, anne, anne.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı
Benim annem nerede sence?
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Annem nerede?
Hastanede.
Ben tek başıma mı geldim?
Bir dakika, bir dakika, bir susun.
Hayır.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ben sevgililerim
Bu videoyu tam 2 like bekliyorum. 2 like gelirse Piper'da Brawl Stars Chicken
annem çünkü şey
Kime gideceğiz?
Gun'da deli gibi oynamaya çalışacağım. Yani 8 kill almaya çalışacağım.
annem çünkü hastanedeydi.
Başlayalım. Hadi bay bay. Abone olun.